Pas Tutmaz Oyuncu ekranlarından herkese merhabalar. Yaklaşık 2 haftalık bir aradan sonra tekrardan bir oyun öneri videosu ile karşınızdayım. Bu videoda Epic Games ve Steam indirimiyle beraber yine Steam kütüphaneniz için oyun satın alabildiğiniz Eneba sitesinden oyun önerilerinde bulunacağım. Eneba'dan önermiş olduğum oyunların sayfa linklerini videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Türkçe dil desteği olan oyunlar için de ekrana Türk bayrağı koyacağım. Oradan anlarsınız. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoya beğeni atmayı ve de yorum yazmayı unutmayın dedikten sonra oyunlara geçiyorum. İyi seyirler. Fashion Police Squad hikaye bakımından komik bir hikayesi olan retro grafiklere sahip bir FPS oyunu. Bir moda polisi olarak mücadele verdiğimiz oyunda modayı mahveden düşmanları öldürmüyor, onları modaya uymaya zorluyoruz. Düşman tipine göre farklı silahlar kullanmanızı da isteyen oyundaki silahlara dikkatli baktığınızda ise sizlere bir yerlerden tanıdık gelebilir. Lost Castle 4 kişiye kadar co-op desteği de bulunan ve sahip olduğu onlarca silah ve zırh sayesinde birbirinden farklı karakterler oluşturmanıza imkan sağlayan bir aksiyon roguelike oyunu. 1428 Shadows over Silesia, gerçek Ortaçağ Avrupa'sında geçen fantastik unsurlara sahip karanlık bir aksiyon rol yapma oyunu. Oyunu iki farklı karakterin gözünden oynuyoruz. Bunlardan biri küfür etmekten veya herhangi bir şeyle uğraşmaktan çekinmeyen huysuz Hynek, diğeri ise Silezya savunmasının ön saflarında duran iyi eğitimli ve terbiyeli bir Hospitaller şövalyesi olan Lothar. Oyun boyunca Avrupa mitolojisinden iyi bilinen yaratıkların yanı sıra şeytana tapanlarla, cinsel iblislerle ve cehennemden gelen canavarlarla da karşılaşacaksınız. Rising Storm 2 Vietnam 64 oyuncuya kadar multi desteği olan bir FPS oyunu. 20 haritaya sahip oyunda kara, deniz ya da havacı olarak mücadele edebiliyor ve tank ya da uçak gibi araçlar kullanabiliyorsunuz. Eğer online kapışmalar ilginizi çekiyorsa Rising Storm 2'yi deneyebilirsiniz. The Library of Babel, gizlilik ve platform üzerine kurulmuş bir macera oyunu. İnsanoğlunun yok oluşundan 20.000 yıl sonra robotların hüküm sürdüğü bir dünyada bir cinayet vakasını araştırmak için gönderilen Ludovic rolünü üstleniyoruz. Katilin izini sürerken insanlıkla ilgili bilgilerin bulunduğu kütüphanenin ani tecritinin ardındaki gizemi de çözüyoruz. Final Fantasy VII Remake'in devam oyunu olan Final Fantasy VII Rebirth bu ayın 25'inde Steam'de oyuncularla buluşacak. Oldukça beğenilen Remake'in bu devam oyununda ekip yıkıcı bir olaydan sonra Midgar şehrini terk eder ve gezegeni keşfederek oyun dünyasının en büyük kötü karakterlerinden biri olan Sephiroth'un peşine düşer. Oyunun şu anda ön siparişte %30'luk bir indirimi var. Evet, indirime rağmen bu fiyatıyla biz Türk oyuncular için biraz sıkıntı olsa da maalesef günümüz şartları artık böyle. Eğer Remake'i beğendiyseniz Rebirth için de biraz paraya kıyacaksınız. Alone in the Dark serisi oyun dünyasının eski serilerinden biri. Bundan önceki son oyunu 2015'te çıkan Alone in the Dark Illumination'dı ve gerçekten her anlamda rezalet bir yapımdı. Seri artık öldü, bir daha yeni bir Alone in the Dark oyunu gelmez derken 2024 yılında seri kendini tekrardan gösterdi. Evet, belki kalite olarak inanılmaz bir yapım olmasa da son iki oyunla kıyasladığımızda bir başyapıt gibi gözüktüğünü söyleyebilirim. Hikayeden bahsedecek olursak Emily ve özel dedektif Edward, Emily'nin amcası Jeremy'nin ortadan kayboluşunu araştırmak için zihinsel yorgunların evi olan Derketo malikanesine seyahatleri sonrası yaşananları konu alıyor.
Electrician Simulator'da adından da anlayacağınız üzere bir elektrikçiyi kontrol ediyoruz. Priz bağlama, ampul takma ya da kırık cihaz onarımı gibi onlarca şey yapabildiğiniz oyunda müşterilerin isteği doğrultusunda görevler alıp bu görevler için lazım olan parçaları tedarik ederek görevleri yapmaya çalışıyorsunuz. Emily Wants to Play iki oyunluk bir hayatta kalma ve korku serisi. Bu iki oyunda da kısaca Emily ve Emily'nin kendi benlikleri olan 3 oyuncak bebeğinden kaçmaya çalışıyorsunuz. Oynanış süresi sizlerin nasıl sonuca ulaştığınıza göre değişkenlik gösterse de çok uzun yapımlar değiller. Fakat fiyatını göz önünde bulundurursak oynanmayı hak ettiklerini söyleyebilirim. Hayatta kalma türündeki Green Hell özellikle zorluğu ile hayatta kalma oyunu severlerin bile biraz başını ağrıtan bir yapım oldu. Ölümcül Amazon ormanlarının zorlu koşullarıyla karşılaşacağınız oyunda yemek yemek, su içmek ve sağlığınızı korumak gibi birçok konuda dikkatli olmanız gerekiyor. JoJo's Bizarre anime dünyasının bilinen serilerinden biri. Ana karakterleri ve dünyasıyla ilgimi çeken animeyi finali hariç keyif alarak izlemiştim. Neyse, JoJo's Bizarre Adventure anime hikayesini takip eden bir oyun değil. İçinde birkaç farklı mod bulundursa da asıl olayı Battle Royale olması, yani anlayacağınız online bir yapım. Animeden gelen 50'den fazla karakter mevcut. Karakterler stand, hamon, vampirizm gibi birkaç farklı dövüş stiline sahip ve karakterleri kozmetik olarak da özelleştirebiliyorsunuz. Soda Crisis oldukça eğlenceli bir side-scroller shoot 'em up oyunu. Birçok silah çeşidi haricinde bunlara takılabilen onlarca aparatla beraber oyunun aksiyonu inanılmaz eğlenceli bir hal alıyor. Tabi oyunun özünde bir hikayesi olsa da pek bir önemi yok. Oynarken hikaye nedir diye en ufak bir merak duymuyorsunuz. Tek yapmak istediğiniz önünüze çıkan her şeyi yakıp yok etmek oluyor. Steep kış sporları dünyasını bizlere getiren bir spor oyunu. Kayak, snowboard ya da paraşütle atlama gibi birçok kış spor dalını içinde barındıran Steep'i ister arkadaşlarınızla isterseniz de tek başınıza deneyim edebilirsiniz. Afterimage gerçekten etkileyici görsellere sahip ve oynanış olarak da çok aceleci olmazsanız sizi minimum 30 saat götürebilecek bir aksiyon Metroidvania oyunu. Oyun boyunca birbirinden fantastik diyarlarda yolculuk ederken başta zorlu bosslar olmak üzere çeşit çeşit düşmana karşı da mücadele veriyorsunuz. Kendisi benim de bu türdeki favori oyunlarımdan biri. Oyunda Türkçe dil desteği de bulunuyor. Jusant, dünyanın dönmeyi bıraktığı bir evrende geçen ve atmosferi ile ön plana çıkan bir macera ve platform oyunu. Jusant, bol bol tırmanış yapıp güzel manzaralara denk gelebileceğiniz ve çok kafa yormadan keyifli saatler geçirebileceğiniz bir oyun olarak karşınızda duruyor. Her biri farklı hissettiren karakterleri, onlarca yetenek çeşidi ve başarılı oynanışıyla aksiyon roguelike oyunları içinde bulabileceğiniz en iyi oyunlardan biri olan Astral Ascent, Dead Cells ve Hades'e alternatif olabilecek bir oyun. Erken erişimdeyken birçok kez önermiştim fakat erken erişimden çıktıktan sonra ciddi bir zam yemişti. Bir de bunun üzerine Steam dolara geçince çok uzun zamandır sizlere öneremiyordum. Hazır bu fiyata bulmuşken bence kaçırmayın.
Hoa, doğayla iç içe bir yolculuğa çıktığımız, elle çizilmiş kaliteli görsellere sahip ve de dinlerken insana huzur veren müzikleri de içinde barındıran bir platform ve bulmaca oyunu. Tabi bulmaca platform deyince aklınıza insanı zorlayacak şeyler de gelmesin. Daha çok yolculuk esnasında karşılaşacağınız basit engeller diye düşünün. Blade Assault bir Dead Cells ya da Hades seviyesinde olmasa da eğlence bakımından sizleri tatmin edebilecek aksiyon roguelike oyunlarından biri. Undercity'nin direniş gücünün bir parçası olarak Esperanza'nın ordusuna karşı mücadele verdiğimiz Blade Assault, cyberpunk bir dünyada geçen silah çeşitliliği ya da yetenekler olsun doyurucu seviyede diyebileceğimiz bir oyun olarak karşımızda duruyor. Haiku The Robot piksel grafiklere sahip bir Metroidvania oyunu. İşin görsel kısmını bir kenara koyup oynanışa baktığımızda ise fazlası ile Hollow Knight esintileri taşıyan ve de Hollow Knight kadar olmasa da eli ayağı düzgün bir yapım kendisi. Demon Turf ilk olarak görsel tarzı ile benim dikkatimi çeken bir macera ve platform oyunu. Ana karakterimiz Bibbs, iblis dünyasının kraliçesi olmak isteyen 1000 yaşın biraz üzerinde genç bir iblistir. Kraliçe olabilmesi için tüm çeteleri ve bunların liderlerini alt etmeli ve her birini şeytan kralı devirmek için kendisine katılmaya ikna etmelidir. Evet arkadaşlar, bir indirim videosunun daha sonuna geldik. Umarım gösterdiğim oyunlar ilginizi çekmiştir. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoya beğeni atmayı ve de yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek diyelim. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.